Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda yine doğaüstü bir karakteri yükselttik arkadaşlar ve tabii ki bunu da her zaman gibi sizlerle paylaşacağız. Ee, özellikle e, uzun dövüş hero'su olarak bilinse de aslında kısa, orta ve uzun her vadede muazzam ötesi iş yapabilecek bir karakter arkadaş. Ee, inanılmaz bir arkadaşımız. Sizlerle şimdi sizi tanıştıracağız. Tabii biz daha çok onu cehennem labirentleri falan diye biliyoruz ama e, Egan ve Strife'dan daha iyi. Egan'dan zaten daha iyidir cehennem labirentinden de. E, Strife'dan da iyi olabilir mi? Bunu tartışabiliriz arkadaşlar. Kunul. Kunul'u altı yıldız R iki attık ve bizde kanama zehir açık. Kesinlikle ve kesinlikle bu karakterle kanama zehir açık oynamanız lazım arkadaşlar. Çünkü hem kanamaya hem de zehire yüzde altmış direnci var. Şimdi göreceksiniz nasıl hayvan gibi sağlık bastığını. Sağlık açısından muhteşem. Şimdi biz bunu daha çok uzun dövüş hero'su olarak biliyoruz ama dediğim gibi kısa ve orta vadede de çok çok etkili olacaktır. Oyun mantığı da çok basit aslında. Rakibin üzerine bazı takviyeler atıyorsunuz orta saldırı ve ağır saldırılarınızda. Daha sonra bunu L üç ile arkadaşlar zırh kırığına çeviriyorsunuz. doksan dokuz taneye kadar biriktiriyor bu canlı cehennem dediği mevzuyu ki cehennem labirentinde deneyeceğiz canlı cehennemleri. Velhasılken bu arada kopya olmadığımız için sıfır canlı cehennemle başladı. Ee, ama kopya olsaydık işte on beş tane, on beş tane falan başlayabiliyor kopya sayısına göre arkadaşlar. Velhasıl kelam mantık şu. Rakibin üzerine canlı cehennemleri atıyorsunuz. Kaç tane canlı cehennem varsa daha sonra bunu L üç ile zırh kırığına çevirebiliyorsunuz. İlk başlangıçta maksimum doksan dokuz taneyle başlıyor. doksan dokuz tane kart çıkartabiliyorsunuz. Tabi zırh kırıklarını daha sonra L iki attıkça artı on on üzerine ekleyebiliyorsunuz. Şu mantık şu. Rakibin üzerine işte istediğiniz kadar canlı cehenneme attınız. Mesela biz şu anda uzun dövüşe göre oynuyoruz. Burada rakibimizin üç nokta yedi milyon canı var. Yani çok yüksek bir canı var. üç nokta yedi milyon doğaüstü bir e, can. Bu yüzden de bu uzun dövüş, uzun dövüş mantığında ne yapıyoruz? Canlı cehennemleri rakibin üzerine biriktiriyoruz. Ben yine maksimum hasarı görebilmek için doksan dokuza kadar biriktireceğim ama doksan dokuza kadar biriktirmenize kesinlikle gerek yok. kırk, elli, altmış oldukça yüksek hasarlar zaten veriyordur. Velhasıl kelam. Üzerine canlı cehennemleri attınız bir. L üç atarak bunları zırh kırığına çevirdiniz iki. L üç attığınız zaman arkadaşlar aynı zamanda yozlaşma diye bir özellik verecek. Rakibin üzerine e, pasif bir kırmızı bir takviye atacak. Onu birazdan göreceksiniz arkadaşlar. O e, bu yozlaşma olacak ve yozlaşma açık olduğu sürece zırh kırıkları e, üzerinde kalacak.
Yozlaşma eğer biterse zırh kırıklarının zamanlayıcısı çalışmaya başlar arkadaşlar. Zamanlayıcısı çalışmaya başlar. Yani rakip üzerinde yozlaşma yoksa zırh kırıklarının zamanlayıcısı çalışmaya başlar ve sonunda da biter arkadaşlar. Ta ki siz yeni bir yozlaşma atmazsanız. Eğer rakip üzerine sürekli yozlaşma atarsanız zırh kırıklarının zamanlayıcısı başlamaz. Diyelim ki rakibin üzerindeki yozlaşma bitti. Zırh kırığının zamanlayıcısı başladı. Zırh kırığının zamanlayıcısı bitmeden bir daha L üç atarsanız veyahut da L bir spamlayarak yozlaşma atarsanız, ki L biri tavsiye etmiyorum. Çünkü e, kısa sürüyor onun yozlaşması. L üçün yozlaşması daha uzun sürüyor arkadaşlar. Bir de L bir ile e, üzerindeki canlı cehennemleri kapatıp bozmaya çeviriyor kısa bozmalara. Velhasıl kelam mantıklı olanı sürekli L üç spamlamak. Bakın doksan taneye kadar kaç, seksene mi gelmiş? seksene gelmiş. Şöyle bir şey söyleyeyim. Mesela L üçe attık ve rakibin üzerine yozlaşma gelecek birazdan. Yozlaşmanın zamanlayıcısı başlayacak. Eğer siz hafif saldırıyla vurursanız yozlaşmacının, yozlaşmanın o esnada zamanlayıcısı durur arkadaşlar. Yani yirmi beş saniyeyi size kırk kırk beş saniye olarak veriyor. Bu bilgiler ışığında olay aslında çok basit oluyor. Ee, zırh, kaç tane zırh kırmak istiyorsanız o kadar canlı cehennem veriyorsunuz. Bir. İkincisi L üç atıyorsunuz ve bunları zırh kırığına çeviriyorsunuz. Aynı zamanda yozlaşma atıyorsunuz. Üç. Rakibe hafif saldırı vurarak oynuyorsunuz. Yani bir orta dört hafif yapabilirsiniz. Kombonuzu yine hafifle bitirebilirsiniz. Bu şekilde iki, tekrar L üçü doldurana kadar rakip üzerindeki yozlaşma kalabiliyor. Mantık bu kadar basit. Eğer rakip çok agresif oynuyorsa, ki bu zamanlar çok oynamıyor arkadaşlar. Bakın doksan dokuz zırh kırmayı verdik. Ve size bahsettiğim o kırmızı, yani bordoya yakın bir takviye atıyor. Orta saldırıyla yirmi beş bin vuruyorum arkadaşlar. Hafif saldırıyla on altı bin artı arkada on binlik sekmeler var. Yani ne kadar deva, devasal hasar verdiğini düşünün. Kritik vurmazsa hafif saldırılar yedi bin artı üç bin, yani on on beş bin civarında bir e, <laughs> hasar veriyor. Bakın hafif saldırıyla bitirdim ve yozlaşma henüz daha yarıya gelmediği için L iki atıyorum. L iki tabii ki hem e, düz hasarı hem de patlama hasarı muhteşem. Artı her L iki rakibin üzerine on zırh kırığı ekledi. Dikkat edin, yüz dokuza çıktım. Şimdi hafif saldırılarımı kullanarak L üçe gideceğim arkadaşlar. Yapay zekanın e, eskisi gibi olmadığı için, yani çok pasif oynadığı için siz L iki bile kullanmadan direkt L üçe gidebilirsiniz. Bir kere göstermek istedim de denk geldi. E, on zırh kırığı veriyor ve gerçekten güzel hasar veriyor. Ama dediğim gibi çok riskli olur. Özellikle labirent var yerlerde rakip böyle blokta kalırsa yozlaşma yetişmeyebilir. Dediğim gibi yozlaşma süresi bittikten sonra zırhlanmanın süresi başlıyor. O esnada bir daha L üç atabilirsiniz. Ama bu şekilde bu kombinasyonla rakibin üzerinde sonsuz zırh kırığı verebiliyorsunuz. Ki açıkçası da L iki atmasınız da bir eksikliğini hissetmezsiniz. Hayvan gibi vuruyor görüyorsunuz. Burada elli bin hasar olduğu için elli bin hasarı var. Büyük ihtimalle cehennem labirentinde atacağınız L üç seksen beş bin vuracak arkadaşlar. Ve cehennem labirentinde de birçok karakteri tekleyecektir. Ama dediğim gibi biz burada maksimum hasarı görmek için doksan dokuz tane kart çıkardık. Cehennem labirentinde duruma göre elli, altmış, yetmiş civarı yapıp e, direkt L üçe atacağız ve sürekli L üç kombinasyonları yapacağız arkadaşlar. Aynı zamanda teknoloji karakterlerine karşı zırh da kırdığı için teknoloji karakterleri de bizim gücümüzü çalamayacak. Görüyorsunuz e, L üç at, aslında oyun mekaniği de çok basit. Siper atıp vurun, siper atıp vurun, başka hiçbir şey yapmayın. Ama dediğim gibi beşli combo yapacaksanız ilki orta, diğerlerine hafif saldırı yapın. Bakın çift yozlaşma var elemanın üzerinde. Ne kadar rahat oynuyor. Zamanında ne kadar rahat ediyor. yirmi beş saniye süren bir yozlaşma. Artı arkadaşlar e, hafif saldırıda bunu durdurarak kırk elli saniye çıkartabiliyorsunuz ve inanılmaz ötesi bir sağlık basıyor. Yani saniyede yüzden fazla e, sağlık basıyor. yüz iki falan basıyor arkadaşlar. Yarım saniyede altmış bir basıyor sağlığı. Ve dikkat edin dövüşe e, kaç saat. Şu anda bu arada Star-Lord bizim bloğumuza bile bin falan vuruyor. bin, iki bin, üç bin vuruyor. Siperi de yedi yüz sekiz yüz bine vuruyor. Yani normalin çok çok üstünde hasar veriyor. Ama gördüğünüz gibi arkadaşlar e, Knull bunu iplemiyor. Bakın yüzde seksen ikiye kadar sağlığını çıkardı. Ve L üçü basarak da arkadaşlar bombayı patlatıyoruz Knull'la. E, zamanlayıcının süresi doldu mu ilkini bilmiyorum ama oldukça da hızlı dövdü. Kaç dakikada dövmüş bakarız. Sadece dediğim gibi zırhlanmaları üzerine atmak için birazcık uğraşıyorsunuz. Yani uğraşmıyorsunuz, bekliyorsunuz. Karakter hiçbir şekilde uğraştırmıyor. Şuradan istatistikleri açılsın bir bakalım. İstatistiklerine de baktığımız zaman arkadaşlar en yüksek verdiği hasar elli bin. Zaten burada elli bin sınır var. Ee, üç nokta altı milyon mu üç nokta yedi milyon mu ne kadar canı var tam hatırlamıyorum şimdi rakibin. Ee, iki yüz altmış yedi darbeli almış. Gayet güzel almış arkadaşlar. altı dakika sürmüş. altı buçuk dakikada e, rakibi düdüklemiş. Zaten bizim zemini hazırlamamız oldukça sürmüştü. Ne kadar sürmüştü bir bakalım arkadaşlar. Bu arada e, özel saldırılar sadece hasarın yüzde onunu vermiş. Yani ortalama üç yüz yetmiş bin vermiş. Kanama dediği de arkada sekenler büyük ihtimalle. Arkada sektirme hasarları yapıyor ya. Hafif saldırı vurdukça işte kritik vurmazsa üç bin, kritik vurursa yedi sekiz bin dokuz bin sektirdiği hasarlar. yüzde yirmi yedi ve düz vuruşları da yüzde altmış üç. Şimdi altı buçuk dakikanın ne kadarı e, hazırlığa geçmiş ona bakalım arkadaşlar. Şöyle bir baktığımda henüz daha L üç atmamışız. Bakın L üç attığımız yere geleyim. Şu anda yarısına geldim videonun ve hala hazırlık aşaması yapmışız.
doksan sekiz. Ortalama bu kadar arkadaşlar. dört dakika otuz saniye civarında, yani dört buçuk dakika hazırlık yapmışız. dört buçuk dakikadan sonra da karakter arkadaşlar üç dakika içerisinde bir çekil git artık gözümden de şuna basayım be vicdansız. Arkada böyle, altta böyle küçük kutucuklar dolaşıyor da. <laughs> Arkadaşlar yani üç dakikada üç dakikada üç milyon hasar vermiş karakter. üç dakikada üç milyon. Dakikada bir milyon, altmış saniyede bir milyondan fazla hasar vermiş arkadaşlar karakter. Yani doğaüstü ve altı yıldız R iki. Bunu altı R üç veya altı R dört düşünün. Hadi R dört şu anda atmayız. Hem kopyası hem de e, prestije. Gerçi prestiji de fena değildi bu karakterin ama yani bu karakteri başka dövüşlerde de denemek lazım. Ki deneyeceğim arkadaşlar. Normal dövüşlerde, kısa dövüşlerde vesaire falan. Yine onların da videosunu atarız. Birlikte bir bakarız ama e, doğaüstü bir karaktere benziyor arkadaşlar. Knull abimiz. Basit. Dediğim gibi kaç zırh kırığı vermek istiyorsunuz? Burada biz maksimum hasarı görmek için bu kadar yüksek attık. otuzlu kırklı da atsanız yani düz vuruşlar sekiz on bin falan vuracaktır sektirmelerle beraber. Allahu Ekber, daha ne istiyorsun abi? <laughs> Yani bir de bunun kopya olduğunu düşün. on beş taneyle başladığını. Siz L üçü doldurana kadar rahat otuz kırk yapar. Ne yapar? kırk yapar. <laughs> Muhteşem bir şey karakter. Muhteşem bir karakter. Ve sürekli sağlık basması da oyunun ihtiyacı. Yani kısa uzun dövüşlerin alayında veyahut da arka arkaya yapılan çok fazla dövüşlerde inanılmaz iş yapan karakter Knull arkadaşlar. Doğaüstü bir şey. Dediğim gibi başka yerlerde de bunu deneriz arkadaşlar. Bu arada kanama ve zehire yüzde altmış direnci var. Bozmaya da yüzde kırk direnci var. Haberiniz olsun. on üzerinden kaç verdiğinizi buyurun yazın arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.